Merhaba arkadaşlar. Artık TYT Fen başladık diyebiliriz. İlk önce 10. sınıf fizik fasikülleri var elimde. Elektrik ve manyetizma ile başladım. Bunlara daha önce sadece dalgalar ve optiğe çalışmam olmuştu. Ama elektrik ve manyetizmaya bir çalışmam ya da altyapım yok. Sıfırdan başladım. Altuğ Güneş'ten devam ediyorum. Yani oradan dinleyip yapıyorum sorulara. İlk önce şurada elektrik akımının oluşumu, elektrik akımının yönü, elektrik akımı şiddeti. Bunlar zaten kısa, bunları hallettik. Sonra dirençlere geldik. Zaten konunun temelini artık oluşturacak şeyler. Katı bir iletkinin direncine bağlı olduğu değişkenleri hallettik. Şurada reosta, ampermetre ve voltmetre, bunları öğrendik. Bunların aradaki soruları çözdük. Şöyle. Zaten hocanın oynatma listesini görenler bilir. 4 tane video var. Sadece elektrikle alakalı, manyetizma yok. Elektrikle alakalı 4 tane video var ve neredeyse hepsi 1 saat. Yani biraz videolar uzun ama detaylı güzel bir anlatım var. Tavsiye ederim. Ohm yasasına başlamışız burada. Zaten burası önemli. Burada da biraz soruları çözdük. Ve seri bağlama ve paralel bağlama, bunları da hallettik ve burada soru çözümde şurada takıldım arkadaşlar. Daha hocamızın o yani görmedim daha o soru tiplerini, daha başlamadım. Yani şöyle değiştirince acaba seri mi paralel mi, onu nasıl çiziliyor onları hatırlamıyorum. Yani burada bıraktık. Sayfa 12'ymiş. Burada bıraktık. Burada zaten test var. Yani neredeyse bitirmişiz çünkü üreteçlere geçeceğiz. Yani böyle güzel bir TYT Fen başlama artık oldu. Zaten artık öncelikle en uzun konular yapacağım. Zordan başlıyorum arkadaşlar. Elektrik ve manyetizmayı bitirdikten sonra dalgalar, dalgaları bitirdikten sonra optik. Zaten optikle dalgalar çalışmayı nedense ben seviyorum. Bunu böyle göstermiş oldum. Öbürlerini de göstereyim zaman kaybetmeden. Ve geometride hatırlarsanız açıortayda kalmıştık. Birkaç sorusu kalmıştı. O nerede? Aslında zaman kaybı da oluyor da sizin için yapacak bir şey yok. Tamam. Ne? Tamam. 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 Aynen. Burada kalmıştım. Buradan başladık. Şöyle hallettik burayı. Kenar ortaya geçtik. Kenar ortaydan sonra böyle devam ediyoruz ve ağırlık merkezi olma şartları, bunu baktım. Kenar ortay uzunluğu. Bunu size sormak istiyorum. Şu kenar ortay uzunluğuyla açı ortay uzunluğu formülleri müfredatta hala var mı? Çünkü bilmiyorum onu. Eyüp Bey'inkine baktım. 5 yıl önceki videolar, yani eski videolar. Onun için sormak istedim. Bir de alan özelliklerine geçtik kenar ortayla alakalı.
Şöyle. Ve burada kenar ortayın artık son videosu kaldı. O zor ve orta sorular karışık. Onları da halledersek güzel olur. Ondan sonra artık benzerlik ama benzerliğe geçmiyorum dediğim gibi. Çünkü öbür konuları güzel bir tekrar edeyim, oturtturayım. Gerçekten de bayağı bir not alınmış, emek var. Bu ziyan olmasın yani. Ve bir de artık arada dil bilgisi denemesi çözdüm. Şöyle elime alayım. <laughs> Attık ama neyse bakalım. Nerede kalmıştım? Şöyle iki deneme çözmüştüm. Aynen. 7 doğru 3 yanlış çıktı. Bundan önceki bir de 8 doğru 2 yanlış. 2 tane deneme çözüldü. 7 doğru 3 yanlış, 8 doğru 2 yanlış. Ve burada da artık deneme 44'te kaldık. Bu şekilde. Bir de elimdeki fizik fasiküllerini hemen kısaca da göstereyim. Şöyle Karaağaç Yayınları'nınki var. Şöyle hızlıca bakın. Bunları en azından temin edebildim. Yani parayla satın alınmadı. Bunları da hallettikten sonra inşallah fenimiz fizik sağlam bir şekilde halletmiş oluruz. Size de iyi çalışmalar. Videoyu da uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.